Tararam.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bu benim ilk TikTok deneme videom. Evet, sonunda muradıma erdim.
Evet.
Buse'yi ikna ettim ve artık bir TikTok kanalı açtım arkadaşlar ama içi boş. Henüz içi boş, evet.
TikTok kanalı.
TikTok kanalı açtım, senin haberin yok.
TikTok hesabı.
Şimdi bunu yememem lazım arkadaşlar. YouTube'da bir TikTok kanalı açtım deyivermiş.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu videoda çektiğimiz TikTok'lar benim hesabıma yüklenecek.
Yarınkiler de benim hesabıma yüklenecek.
Olur.
Ben de oyuncuyum.
Şimdi ne yapıyoruz? Evet, Ceylin de oyuncu. Şimdi bugün bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. Üçümüz de kendi arkadaşlarımızdan TikTok videoları aldık. Ve şimdi o TikTok videolarını deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz?
Benim ikinci denemem. İlk denemem berbattı. Onu zaten sizlere yayınlayamadık bile.
Evet.
O kadar feciydik arkadaşlar.
Evet.
Bilmiyorum artık. TikTok'ta eğer umut varsa lütfen yorumlara yazın. Gül ablanız artık bundan sonra TikTok'ta da olsun. Instagram'da, YouTube'da, her yerde TikTok paylaşıyorum.
Kırmızı.
Başladı. Evet.
Ne?
Ekran kaydı başladık ya. Annem şok. <laughs> Evet. İlk önce annemle başlıyoruz. Biz şimdi ekrandan çıkıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç bilmiyorum. TikTok nasıl açılır bilmiyorum bile. TikTok telefonumda var aylardır. İnanın vakit bulup ona tıklayıp da böyle nerede ne var nasıl bilemedim.
Anneciğim.
Bilmiyorum nasıl olacağını korkuyorum.
Başlıyoruz. Ceylin çık ekrandan.
Ya TikTok artık devrim yarattı bütün dünyada. Ben ilk kez çok utanıyorum.
Geç kamera karşısına. Şimdi ilk önce bir izleyelim. Hazır mısın TikTok'u? Heh, bunu ezberleyeceksin şimdi.
Bunu aynısı yapmak zorunda değilim ya.
Evet.
Başka yapayım ya. Neden arkadaş? Bilirsin ben yemek tariflerinde bile aynı şeyi ölçüyü kullanamam.
Heh, bu bir challenge.
Şimdi aynısı.
Anladın mı? Bunu yapma challenge'ı. Evet. Ezberledi mi? Bakmıyorsun hala ama. Bu çıkmayacak herhalde.
Ezberlemek. Hadi canım.
Tabii ki de yok. Bunu biz kendimiz montajla koyacağız sonra.
Oo.
Hazırsan başlatıyorum.
Hazırım.
Müziği duyacaksın ve sadece kendini göreceksin. Hazır mısın? Evet. İlk TikTok denemen başlayacak anneciğim birazdan.
Aa, ezberleyemedim.
Sana 3 saniye sayacak. Sakin ol. 3, 2, 1.
Uyu. Yukarı. Aşağı dalgalan.
Ama oraya bakmayacağımı bilmiyordum ki ama oraya bakacağımı bilmiyordum. Özür dilerim.
Tamam, bunu arkadaşlar ilk denememiz başarılı.
Hiç de değil.
Bunu taslaklara kaydediyoruz.
Hiç de değil. Bunu saymıyorum ben. Bunu sakın montaja falan koymayın ha.
Bunu taslaklara kaydettim, belki yüklerim.
Hayır.
Bilmiyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Leyla yaptıysa benim de yapmam lazım.
3, 2, 1. Bakalım. Gelin gelin. Evet. Tamam, değişik bir şey olmuş oldu. Oldu. Bunu taslaklara kaydediyorum arkadaşlar. Sonra montajlayıp yükleyeceğim ve siz de izleyebileceksiniz. Şimdi ikinci challenge'a geçiyoruz. Hazır mısın?
Aynısı değil mi?
Aynısı değil.
Keşke. Emojiler değişecek sadece.
Hayır tabii ki de. İkinci challenge'ım bu.
Mümkün mü Buse?
Dinle.
Buse mümkün değil ki.
Dinle. Şimdi bu şarkıyı dinle sadece ve görüntüyü dinle. Nasıl bir şey yapacağını gösteriyorum sana. Hazır mısın?
Evet.
Şimdi ayakların oradayken aynen şöyle değişik hareketler yapıyorlar ama şu senkronda. İzle şunu anlayacaksın. Bu challenge aslında böyle. Yapabilir misin bunu? Aslında bunu yapmanı istiyorum senden.
Yerde yani şey çeker gibi.
Yaparım. Hadi, hadi.
Dur, izle.
Yapabilir misin?
Yerde tamamen yapacaksın mı?
Deneyeceğiz. Hadi bakalım deneyelim.
Tamam. O zaman az önceki değil, yani o ayaklar önde yapmayalım, bunu yapalım. Bu daha iyi bir challenge.
Deneyelim. Deneyelim. Hadi bakalım. Ayaklarım önde mümkün mü Buse?
<laughs> Yaparsın yaparsın.
Fiziğe aykırı.
Hadi başlıyoruz.
Harmony müsaade eder misin bebeğim?
Harmony çık bakayım oradan bir tane.
Harmony hakkında ezileceksin yoksa.
3, 2, 1. Kaldır. Diğeri. Walk, walk, eller. Ne? Evet, annem hazır, başlıyoruz. 3, 2, 1. To the right, to the right, to the right. Evet, diğeri.
Öteki ayak. Heh.
Evet. Evet.
1, 2, 1, 2.
2, 2, diğeri. 2. Fail'ler fail oldu artık. Bunu koyacağım.
Olmadı, hayır.
Bunu koyacağım.
Ama ilk denememde lütfen bir şans daha verin.
Tamam, son şansın.
Buse.
Sağ. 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 Diğeri. Evet. 2, 1, 2, 1, 2. İndir. Evet.
Ay çok zor.
Arkadaşlar, evet.
Orada bitiyorsun.
Aynı zamanda bir spor challenge olduğu için gayet zor.
Çok zordu ama çok eğlenceliydi.
Ama
Devamını ben istiyorum şahsen. Eğer sizler de istiyorsanız arkadaşlarım, bundan sonra TikTok yeni bir... Ay çok özür dilerim. Bundan sonra TikTok yeni bir sakar kazandı. Bye bye. Çok özür dilerim.
evet arkadaşlar. Evet, annemin TikTok challenge'ı burada bitti. Şimdi sıra bende. Daha sonra Ceyl'e geçecek. Bakalım hangimiz kazanacak. Hadi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bana geçtik. Benim ilk TikTok challenge'ımı da annemle birlikte yapmak istedim. Çünkü çok güzel ikili bir TikTok challenge buldum. Aslında şu an izleyeceğimiz Edison'ın bir tek başına yaptı. Ama ikili de yapmış. Hadi hemen izleyelim. Hazır mısın anneciğim? <laughs> İnmiyor benimki. Evet. Bunu yapacağız işte. Hazır mısın? Gel şöyle güzel bir ortama girelim.
Şimdi benim gözüm düşmediği için misine bağlayacağım. Misinayla çekeceğim bir Buse.
Yok yok, hiç gerek yok anneciğim.
Düşer mi diyorsun?
Düşer düşer. İnmiyor benimki. İnmiyor. Sil, devam, başla.
Silme.
İnmiyor.
Boyun fıtığı olmaya Allah korusun boynumuz zedele ve birebir bir challenge bu.
Başladık. <laughs>
Çok komiksiniz gözlüklerle ya.
Harika olduk. İzleyelim mi gel?
Annem çok komik. Böceğe benziyor.
Peki ben neye benziyorum? Bakar mısın bak tipe bak.
Ben başka bir dünyayım arkadaşlar. Hemen taslakları kaydettim ve annemizi 3 evetle uğurluyoruz. Ben ikinci challenge'ıma geçiyorum. Daha sonra sıra Ceylin'de. Evet arkadaşlar, annemizi gönderdik. Onun bir işi vardı. Onun kendi... Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. <laughs> Benim ilk fail challenge'dan sonra şimdi sıra ikinci challenge'da. İkinci challenge ismi de fail challenge. Bilindik bir şarkının sonuna doink efekti eklemişler ve böyle yani çarpışacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Bunun için ihtiyacım olanlar bir kalem ve bir ben.
Çıkıyorum.
Hazırsak başlıyoruz. Sayaç.
Bir kalem ve bir.
Hadi. Geç kaldık.
Bu tekrar çekti.
Hiç izlememize gerek yok. <laughs> Neden bu kadar erken oldu ya? Bir daha. Devam. İzliyoruz.
Yamuk olmuş.
Ay olmadı.
Ya onu zaten yapamıyorum.
Evet ben de anlamıyorum ya.
Bir daha.
Yani pek olmadı ama.
Hadi lütfen.
Bu bak şöyle.
Dur.
Bu da bak tut.
Yani olmuş ya.
Yine de iyi olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar biz ekran kaydını başlatmamıştık. Denemiştik. Olandan kat kat daha güzel oldu kesin. Şimdi ben kendi challenge'larımı saldım.
Şimdi ben deneyeyim mi?
Sıra Ceylin'e. Ceylin iki tane challenge'ını yapıyor. Cebine koyuyor ve artık bitiriyoruz. Hadi Ceylin sendeyiz. Evet Ceylin, ilk challenge'ını izliyoruz.
Bunu yapmış mıydık biz?
Evet.
Ama unuttum, gerçekten unuttum. Bayağı oldu. Nasıldı?
Ben de böyle birlikte yapalım bunu.
Tamam.
Bundan önce yaptık biz. Var ya bir challenge şeyimizde, kanalımızda. Hadi izleyelim.
<laughs>
Hayvan.
Olmuş bence.
Çok güzel. Full yani, tamam. Hadi bir tane yapabilirsin.
Tamam, tatlılık.
Taslakla kayıt. <laughs> Ne yaşıyoruz? Tamam, gayet güzel.
Olmuş ya, tamam. Ve sıradakine mi geçiyoruz? Bak ben ne kadar hızlıyım, zaman tasarrufçusu.
Doğru.
Havada kal.
Sıradaki Ceylin'in arkadaşıydı az önceki. Neydi ismi?
Ceren.
Bu da Ece. Hadi başlayalım.
Bunu da yapmıştık biz. Aha bak buraları unutmuşum. Allah buraları unutmuşum.
Bizimkini izleyelim mi? Biz yapmıştık çünkü bundan.
Evet bir bak bakayım. Çok komik. Bunu yapan birisini izleyebilir miyiz lütfen? Yani algılayalım.
Hayır.
Şöyle edisini izleyelim.
Enes'ini izleyelim hadi.
Kesinlikle algılayamıyorum.
Ben öyle algılayamıyorum bak, cidden algılayamıyorum. Dur.
Ben bu son hareketleri hiçbir zaman 3, 2, Hayır hayır.
Hadi hadi yapalım. Dın dın dın.
Dın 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 dın.
Hayır bak bak. Vücuduna getirme. El böyle bak. Dın dın.
Dın dın.
Dın dın.
Dın dın.
Ne mantık?
Dın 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 dın. Heh, tamam anladım.
Dur bir de.
Dur anladım Beni bir izle bak, yapmayı deneyeceğim.
Dın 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 dın.
Kesinlikle onu yapamıyorum, yapamayacağım. Ay tutmuyor.
Olmayacak
Hadi bir daha yapacağız. Bir gülsem ya, gülmeyi yapamıyorum ya.
Ben de dur.
Niye gülmüyoruz? Ciddiye alıyoruz. Hayır şey. Gülmeyi yapmamız lazım. Gülmemiz lazım ablacığım.
Bir bakalım beni izle. Sadece beni izle.
Aa ne güzel yapmışsın.
Yapabildim mi?
Yapma, öyle bile yapmışsın ya. Ben hareket yapamıyorum.
Hadi ben bu sefer şimdi.
Biraz yaklaşır mısın? Ya kafamı da aynı anda çeviriyorum ya. Dur onu ayarlamam lazım. Olmuyor.
Kalemi yapacak mısınız?
Bak ben yaptım ya. Kafamı aynı anda çeviriyorum alt kısmı.
Tamam son kez hadi.
Tamam hadi. Ay delireceğim. Dur bir deneyebilir miyim bir dakika.
Bu. Tamam, tasarruf ettik.
Ay.
Ve artık bitiriyoruz arkadaşlar.
Ay, yoruldum.
Artık veda zamanı. Evet arkadaşlar, artık veda zamanı. TikTok challenge'larımızı beğendiniz mi? Ama bir sorun var. İyi butona tıklayarak oylarınızı kullanın. Hangimizin TikTok'ları daha güzel oldu?
İyi butonumuz nerede derseniz işte şurada. Ben çok mutluydum sizlerle birlikte TikTok videomu paylaştığım için. Çok da havalandım arkadaşlar. Evet, bundan sonra TikTok'ta ben de varım.
Hadi o zaman anneciğim, bekliyoruz. Annemin hesabını ve benim hesabımı yorumlara linkledim arkadaşlar.
Ceylin'in de kendisi hesabı yok. O ikimizin ortak hesabı arasında gidip gelecek böyle.
Yorumlara linkledim. Lütfen bizi TikTok'tan takip edin. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.